Fenerbahçeli yöneticilerin size galis küfürler ettiğini söylemiştiniz. Bununla ilgili federasyona bir başvuruda bulunacak mısınız?
Valla bizim arkadaşlarımızla bizim hukuk kurulumuz var. Onlarla konuştuk. Onlar bir değerlendirme yapacaklar. Zaten 48 saat içinde de yapmamız gerekiyor biliyorsunuz. Birçok şeyle ilgili biz Bofi'nin görmüş olduğu maç bitiminden sonra o kırmızı kartla ilgili de bir başvuruda yapıyoruz. Çünkü çok ciddi şekilde bir küfür vardı orada. Yani bizim oyuncumuz kendini belki kontrol etti, belki edemedi bilmiyorum ama öncelikle ben hiçbir daha hayatımda böyle bir şey görmedim. Uzun yıllardır deplasmana gidiyorum. Taraftar olarak gittim, yönetici olarak gittim, başkan olarak gittim. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık. Yani biz bütün, kim gelirse gelsin, bütün misafir takımlarımızın başkanlarını, yöneticilerini önceden arıyoruz. Yapabileceğimiz bir şey var mı diyoruz, ziyaret ediyoruz. Bir eksiğiniz var mı diyoruz. Yine uğurlayarak galip gelelim, mağlup gelelim, beraber olsun gönderiyoruz. Çok enteresan bir şey. Bizim arkadaşlar yani Fenerbahçeli yöneticilerin küfürleriyle ilgili de ayrıca bir şikayette bulundular mı onu bilmiyorum. Tahmin biraz sonra öğrenirim onu.
Başkanım maçtan önce sizi ağırladılar mı, statta karşıladılar mı?
Hiçbir şey yapmadılar. Hoş geldiniz diyen olmadı. Yani bizim taraftarımız her deplasmana gider ve bizim Antalyaspor bayrağını asarlar, afişlerini asarlar. Maalesef yönetim kurulu kararıymış. Buna da izin vermedi.
Başkanım peki size küfür eden yöneticileri gördünüz mü siz hani?
Bize etmediler, futbolcularımızı ettiler. Yani Nuri Şahin dahil, diğer futbolcularımızın tamamına ama en son Bofin'le alakalı da hakem ne duydu da kırmızı kart gösterdi. O da enteresan.
Peki başkanım maç boyunca mı küfür edildi yoksa belli aralıklarla mı bu hani küfür olayı?
Onlar tahmin ediyorum son 7-8 dakika önce gol atmışlardı. Ondan sonra başladı.
Fenerbahçeli yöneticilerden hiç sakinleştiren olmadı mı?
Olmadı. Biz görmedik böyle bir şey. Yani olmuş olsaydı zaten böyle bir hadise olmazdı, değil mi? Hı.
Daha sonra hani maçtan sonra cuma cumartesi
Maçtan sonra ne maçtan önce ne maç esnasında ne maçtan sonra hiçbir yöneticiyle biz görüşmedik. Çünkü bize hiç kimse uğramadı.
Ali Bey de herhalde sizle konuşmadı bu konu hakkında.
Hiç kimse. Tamam.